Berna, bak ben bu profesyonel taktikleri iyi bilirim. Sen yavaş yavaş şovu ele geçirmeye başladın.
Tabii tabii.
Üç şarkı nereden çıktı kızım?
Ya ama bunlar yani potpori olduğu için azıcık azıcık.
Patpori.
Patpuri, patpuri.
Ne patpori?
Bunlar demet yani.
Potpori.
Kısa kısa mı olacak?
Evet.
Yani şovu ele geçirmiyorsun değil mi?
Evet.
Bize de imkan vereceksin inşallah.
Evet.
Hadi bakalım. Peki ne söyleyeceksin?
Hangi şarkı?
Hangilerini söylüyorsun?
Ayva çiçek açmış. Lingo lingo şişeler telgrafın tellerine.
Oo, hepsi birbirinden güzelmiş. Hepsi de güzel türküler, şarkılar ve de fındık kurdumuza yakışan türküler, şarkılar. Hadi bakalım bir demet dinleyelim Berna'dan.
Buyurunuz efendim. Fındık Kurdu Berna.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Ayaş yollarından açtım da geldim. Sevimimin boyuna koştum da geldim. Sevimimin boyuna koştum da geldim. Güzeller içinden seni seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Giydim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı cavcav, oh canıma değsin. Şişeler, lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün dümensiz. Yar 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 aman. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün dümensiz. Gel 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 aman. Eller nerede, elleri görmüyorum. Giydim sarı, kadehler yarı. Sen kimin yari? Hacı Cavcav, oh canıma değsin. Şişeler, ringo ringo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün dümensiz. Yar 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 aman. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün dümensiz. Gel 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 aman. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine canım böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Telgrafın direkleri semaya bakar. Senin o güzel gözlerin çok canlar yakar. Telgrafın direkleri semaya bakar. Senin o güzel gözlerin çok canlar yakar. Yanıma gel yanıma da yanını başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanını başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Yanıma gel yanıma da, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.